Merhaba arkadaşlar. Bana neden 11. sınıf konusunu anlatmıyor diye soran canım öğrencilerim. Tabii ki anlatacağım. Birazcık konular birbiriyle ardışık olduğu için birbiriyle bağlantılı olduğunu düşündüğüm, temel oluşturacağına inandığım konuları önce anlatıp ardışık gitmeyi düşünüyorum. Hani vardır ya matematik için hep söylenen ezber cümle. Matematikte bir zincirin halkası gibidir. Bir halka koparsa diğer halkalar birbirini tamamlayamaz diye. İşte aynen o şekilde ben de sizin o halkaları sağlam oturtmanızı istiyorum. Konumuz 11. sınıf ileri düzeyde olan arkadaşlarımız için. 11. sınıf ikiye ayrılıyor. Bir temel matematik görenlerimiz var. Bir de ileri düzey matematik görenlerimiz var. Temel matematik görenlerimiz seçmeli adı altında, seçmeli matematik adı altında görüyorlar. Onlar için de ilerleyen günlerde videolarım olacak zaten. Şu an ben ileri düzey matematik yani TYT ve AYT için öncelik barındıran öğrencilerim için video hazırladım. Konu ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler ve eşitsizlik sistemleri. Yani şöyle kısaltalım. Bunu genelde derste yazdığımda başlıktan bile hayır yok. Bunun daha kısası yok mu diyorsunuz? Olsaydı olurdu zaten. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler ve eşitsizlik sistemleri. Tek başına bir eşitsizlik verilirse eşitsizliklere giriyor. Birden çok 2, 3 ya da daha fazla eşitsizlik verilirse eşitsizlik sistemine giriyor. Bu denklem ve denklem sistemlerine benzer. Şöyle atıyorum ben x artı y eşittir 5 desem bu bir denklemdir. Altına bir de x eksi y eşittir 13 desem artık iki tane denklemden oluşan bir denklem sistemi yazmış oluyorum. İkisi arasındaki fark bu. Birden çoksa sistem olarak adlandırılıyor. Biz burada ne yapıyorduk? İşte taraf tarafa topladığımızda yok oluyorsa sıkıntı yok. 2x eşittir 18 diyorduk. X eşittir 9 diyorduk. Bu 11'in temel düzeyini gören, seçmeli matematik gören arkadaşlarımın konusu bu. Eşitsizlik değil, denklem. Ama şimdiki eşitsizlik olacak. Sadece hatırlatmak için veriyorum. Sonra x yerine 9 yazdığımızda ister bu denklemde ister diğer denklemde zaten y'yi buluyorduk. Y eşittir karşıya attığımızda eksi 9 diye geçeceğinden eksi 4 diyorduk. Ve denklem sisteminin çözüm kümesini yazarken şöyle bir küme parantezi yazıyorduk. Her zaman önce x'i sonra y'yi yazıp şöyle parantezi koyup küme parantezimizi kapatıyorduk. Peki siz eşitsizlik nedir? Burada nasıl olabilir?
Diyecek ki bize 3x eksi 6 büyük 0 diyecek. Burada eşitlik yok, eşitsizlik var. Başına da fx diyebilir. Fx'i bu dönem çok fazla gördük biz. Aslında geçen dönemde gördük. Fonksiyon. Zaten bir önceki konumuz da buydu. Fonksiyonların çizimlerini yaptık. Fonksiyon çizimine parabol dedik hatırlarsanız. Parabollerin özelliklerini gördük. Fonksiyonların uygulamalarını gördük. Bu birinci dereceden bir fonksiyon. Üzerinde 1 olduğu için. Biz bunu normal sanki eşitlik varmış gibi çözüyoruz. O yüzden hatırlatmasını yaptım. 3x eşittir 6, x eşittir 2 buluyoruz. Bu 2 bizim kökümüz. Denklemin çözümünü veren çözüm kümesinin elemanına biz aynı zamanda denklemin kökü diyorduk. Bu konuda denklem kökü bulmayla ilgili farklı örneklerde sıkıntı yaşamak istemiyorsanız ben 10. sınıflar için ikinci derece denklem köklerini bulma, her türlü denklem kökünü bulma ile ilgili videom var. Ona bakabilirsiniz. Çünkü sizin de zaten bildiğinizi varsaydığımız için 11'de bu konu var. X eşittir 2 kökü. Sonra şöyle bir x için tablo oluşturuyoruz. İşaret tablosu diyoruz biz buna. Bu işaret tablomda en küçük değer eksi sonsuz, en büyük değer artı sonsuz temsil ediyor. Köküm de x2 veriyor. Burada fx yazılabilir veya fx'in kendisi 3x eksi 6 yazılabilir. Ben fx yazacağım. Buradaki köküm 2. 2'nin sağ tarafı yani 2 ile artı sonsuz arası, bakın buraya dikkat edin. Aldığı değerlerde fonksiyonun işareti neyse onu yazarız biz buraya. İki türlü yapabiliriz. Mesela 2 ile artı sonsuz arasında kafadan 5 değeri yazarım ben. Bu bir sayıdır. 5'i yerine yazdığımızda burada 3 kere 5 15. 15'ten 6 çıkar 9. Pozitif bir sayı. O zaman artı derim. Bunu dedikten sonra, bunu bulduktan sonra kökten diğer tarafa geçerken her işaret değiştirilir. Zaten önemli kuralım bu. Tek bir durumda işaret değiştirmeyecek. Eğer köküm çift katlı kökse. Çift katlı kök ne demek? Tam kareden çıkan kök. Mesela x artı 1'in karesi eşittir 0 ise x eşittir eksi nasıl olacak? Eksi 1 çıkıyor tabii. Buradan nasıl çıkacak? X artı 1 0 olmalı. Buradan da x eksi 1 çıkacak. Bu eksi 1'i şöyle yazıyoruz. Zaten birazdan örnek vereceğim onu da. Şöyle çift katlı yapıyoruz ve çift katlı kökte işaret değişmiyor. Burası artıysa burası da artı oluyor. Burası eksi ise burası da eksi oluyor. Bunun dışında köklerde her zaman işaret değişecek. Artıysa eksi olacak. Eksi ise artı olacak. Hani iki türlü buluruz demiştim ya bu işareti. Bir değer vererek bulabiliriz.
Değer vererek 2. Ben genelde bunu tavsiye ediyorum. 2. X'in önündeki sayıya a deriz. Ax artı b şeklinde ya da ikinci dereceden olursa bu denklem, ikinci dereceden denklemin de genel ifadesi ax kare artı bx artı c şeklinde. Yani derecesi en büyük olan terim neyse onun önündeki sayıya a diyoruz. Mesela burada x kare varsa a, burada x varsa a. İşte bu a'nın işaretine bakarız. A pozitifse buraya pozitif, a negatifse buraya negatif deriz. Anlaştık mı? Burası artı olunca burası eksi oluyor. Sonra biz hangi aralığı istiyoruz? Sıfırdan büyük demek. Büyük olanı, yani pozitif tarafı istiyoruz. Eşitlik yok. O zaman çözüm kümesi diyoruz. 2 de açıyoruz. Artı sonsuza kadar diyoruz. Peki bu açma kapamalar neydi? Bu örnekte acaba açma kapama şuydu. Sayı doğrusunda eğer 2'yi dahil ediyorsam, 2'den sonraki tüm sayıları alıyorsam bu sayılara reel sayılar diyordum. İşte ben bu sayıları 2'de kapalı, artı sonsuzda açık diye gösteriyorum. Artı sonsuzda her zaman açık. Neden? Çünkü artı sonsuzun temsil ettiği sayıyı bilmediğimiz için hep açıktır. Eğer sayım eksi 2'den artı sonsuza kadar gidiyorsa o zaman da eksi 2'de açıyorum. Artı sonsuza kadar ya da artı 2'de fark etmiyor. Burada da 2'de eşitlik olmadığı için eşitliğin gösterilmesi için şöyle olsaydı bu. 3x eksi 6 büyük eşit 0 deseydi o zaman 3x büyük 6'dan x büyük eşit 2 olurdu. O zaman çözüm kümem 2'den sonsuza kadar olurdu. Tamam mı? Kapalı olurdu yani. 2 dahilse kapalı, bu dahil demek. Dahil değilse açık. Başka hangi olasılıklarımız var? Şöyle olabilir. Sağ tarafa değil de sol tarafa gidebilir. O zaman da yine bunların ÇK olduğunu belirteyim. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar geldi. Yani her zaman soldaki küçük, sağdaki büyük oluyor. Çünkü sayı doğrusu küçükten büyüğe gittiği için o şekilde mantıklı oluyor. 2'de açık olur da küçüğe doğru giderse o zaman da çözüm kümem eksi sonsuzdan 2'ye açık aralığı oluyor. Bunlar aralık kavramlarıydı. Bunu da 11 temel düzeyde daha detaylı işliyoruz. Biz bunu tabii sadece tek başına değil, az önceki örnekte verdiğim gibi işaret tablosu üzerinde biraz daha detaylı göreceğiz. Bir örnek daha vereyim. Bu örnekler ders kitabınızdan örnekte yaptıklarım sayfa 217'deki keşfedelim bölümü. Cevapları yok. Hani evde tek başınıza yaparken zorlanmayın diye anlatırken aynı zamanda da size çözüm yapmak istiyorum. Gx eşittir eksi 2x artı 4 küçük sıfırı istiyor diyelim ki, bir de eşittir'i olsun. Bunun çözüm kümesini yazmamız istensin. Çözüm kümesini yazalım dersin. Ne yapalım? Eksi 2x artı 4 eşit 0 olduğu durumda x'in kökünü bulalım. Eksi 2x eksi 4'ten x2 çıkıyor. O zaman işaret tablosundan x'in olduğu değerler eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında ve x2 kökü işaret değiştirir anlamında şöyle gösteriyorum. Fx'im de burada. Şimdi şuradaki işareti x'in yanındaki sayının işaretine bakarak belirliyordum. Eksi 2 olduğu için demek ki burası eksi. Sonra burası artı olacak. Yani eksi sonsuzla 2 aralığında işaret pozitifmiş. 2 ile artı sonsuz aralığında işaret negatifmiş. 2 olduğu zaman da 0'a eşitmiş. Bakın 3 farklı işaret durumu var burada. Biz hangisini arıyoruz? 0'a eşit olduğu ve 0'dan küçük olduğu durumları. Yani 2'yi de dahil ediyorum. Şu aralığı da. O zaman çözüm kümem köşeli parantez 2 ve artı sonsuz olacak. 2'yi de dahil ettiğim için köşeli parantez. Bir önceki örnekte ne vardı? X'in önündeki sayı pozitifti. Tamam artı demiştik. Biz sıfırdan büyükleri arıyorduk. Yani eşitleri aramıyorduk. 2'yi dahil etmediğimiz için o zaman açık parantez olarak gösteriyorduk. Tamam mı arkadaşlar? Eğer birden çok kökümüz varsa ne yapacağız? Bunlar tek kök durumları. Mesela x kare artı 2x eksi 15 küçük 0 eşit eşitsizliğinin çözüm kümesini R'de bulunuz. O halde bulalım biz de. X kare artı 2x eksi 15 eşit 0 olduğunda kökler çarpanlarına ayrılıyor mu diye bakarak yapalım önce. Çarpanlarını ayırırken 5'e 3 diye ayırıyorum. Çarpıldığında eksi 15 olacak. Yani biri pozitif biri negatif olacak. Toplandığında da artı 2 olması gerekiyor. Bu toplamı veriyordu. Bu da çarpımı veriyordu. O yüzden topladığımda da bunu verecek. X ve x diye ayırdığımda Ne etti? Doğru şekilde mi çarptım? Bir daha kontrol ediyorum. Çarparsam eksi 15'tir. Artı ile eksinin çarpımı toplarsam da artı 2'dir. Ve bu birinci çarpanım oluyor. X artı 5. Bu da ikinci çarpanım oluyor. X eksi 3 eşit 0 diye çarpanlarını ayırmış oluyorum. Çarpımın sonucu 0 ise ya bu kök 0'dır. Yani x1 buradan eksi 5 çıkar. Ya da bu kök 0'dır. X2 de buradan 3 çıkar. 0'ı veren kökler bunlar. O halde kökleri küçükten büyüğe işaret tablosunda yazalım. Ne duruyoruz? <laughs> Yazmalıyız. X için diyorum kökler. Eksi sonsuzdan artı sonsuza eksi 5 var ve 3 var. Ve fx için işaret tablosu. Çift katlı kök yok. Hepsi aynı. O yüzden işaret değiştirecek ve en başa geldiğimde en baş x karenin önündeki sayıya bakacağım. X karenin önünde bir sayı yoksa gizli bir 1 vardır. Yani işareti artıdır. Buraya artı koyuyorum. Artı, eksi, artı diye götürüyorum. Çünkü köklerde işaret değiştiriyordu. Küçük eşit 0 demek. Negatifler de var, kökler de var. Yani 0 eşit yapan değerler kökler ya. Eşitlik olduğu için eksi 5'i de dahil edeceğim. Eksi 5 köşeli parantez, 3 köşeli parantez şeklinde çözüm kümesini gösterebileceğim gibi bunun başka bir versiyonu da şıklı sorularda karşınıza gelebilir. X der şu düz çizgiyi çizer. Bu düz çizgi öyle ki demek. Türkçe açıklaması. Eksi 5'ten 3'e kadar, hani x eksi 5 ile 3'e eşit ve büyük, küçük ve eşit gibi. Ve x eleman reel sayı diye gösterebilir. Değil mi? Bu ya da bu aynı sembolü temsil ediyor. İkisini de gösterimini bilmeniz sizin için faydalı olacaktır. Evet, ne yaptık? Eşitsizliklerin çözüm kümelerini yaptık. Tek kök ve iki kökten bahsettim. Daha detaylı örnekler için bir sonraki videoda görüşmek üzere.